Minik misafirimize bakın siz. Yol kenarında ağlıyordu. Bayağı da ufak, şöyle ufak mama buldum. Barış da şöyle yaprakla süt verdi. Dökeyim biraz daha mama.
Yok yazık yedi baksana.
Hadi ye al. Bunun da böyle küçük kediler için olanını bilmiyordum ben. Böyle yürüyüş yapıyorduk da. Bir de bu arada yol kenarındaydı da buraya Barış getirdi. Şuradan hemen marketten aldık. Beyefendi getirecek bakalım bir yere.
Ya bırakamıyorsun şimdi yol kenarı ya ezilecek.
Aynen. Beyefendi getirecek.
Baksana tatlılığına baksana bak teyzesi bak.
Nereye getireceğim dedi.
O bak hayvan bakılan bir yer varmış burada.
He, oraya getirecek. Ne kadar ufak bir bilseniz bir karış var mı?
Hadi karış.
Ah küçücük ya. Bak bak. İyi ki bizim karşımıza çıktı. Nasıl yiyor Barış? Barış'la abi kediyi aldılar. Şuradaki veterinere bırakacaklar. Çünkü annesi yok, daha ufak. Ay çamur olduk. Getiriyor Barış, mamalar da elinde ama çok açmış ya. Vallahi çok açmış. Evet, dönüşte bakarız inşallah. Sosyeteye geçen hafta sivit aldığımız yere gidiyoruz. Yarene güzel varsa bakacağız. Şimdi geldik. Şunu Yaren'e beğendim ama bir attım bakayım. Bana olacağını bilsem alırım da. Güzelmiş. Şu bir dursun. Barış bak, ben sana şunu bakmıştım. Şuna bir bakar mısın sen? Ona bir baksana.
Bak başka rengi var.
He, onu atmadık ki. Yok, bunun rengi şey değil. Yarişe şöyle bir crop buldum. Bunlar iki yüz T L. Şöyle M'sini alıyorum. Bir de şunu beğendi. Şu. Kumaşı çok güzel. Bu ikisini alıyorum. Şunu çekmiştik ablamla. Şu ikisini alıyorum Yaren'e. Babası alıyor yani. <laughs> Şunu beğendim ama bunda kararsız kaldım. Çünkü Yaren'e bu bayağı büyük. Biz onunla beraber de geliriz inşallah.
Eşimin aldığı. İnceyi göstersene.
Şunlar iki yüz, diğerleri dört yüz.
Bunlar da dört yüz değil mi?
Barış'a fiyat soran sorana.
Abi güzelmiş bu. Ama şey bakın da şey olmasın böyle.
Güzelmiş. Kırmızı ama şapkasız. Bu arada bunun gibi değil o.
On numara.
Yok. Bu da mı şapkasız?
Onlar güzel.
Hı, şu değil mi? Bak takımlara bak. Güzelmiş ha.
Hmm.
So, aa bakayım hele. Ne kadar takımlarınız?
O şolar bin altı yüz.
bir altı yüz. Güzelmiş ama. Şunlar mı? Aa, İstanbul'dan aldığım. Aynısı bak. Bunlar ne kadar? yüz elli. Biz kaç almıştık ki hiç hatırlamıyorum Barış. Müzik de açmışlar Allah'ım. Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Ay nasıl güzeller. Barış. Şeye geldik. Neydi burası? Adını unuttum. Elmas Park. Böyle halıları asmışlar arkadaşlar buralara, modeller belli olsun diye şuralarda falan. Koltuk örtüleri vardı girişte ama çok beğenmedim. Biz hava güzelse ne yaparız? Simitle çay keyfi. Çaylarımızı söyleyelim. Sahile geldik. Akşam ettik ve eve geldik. Orada çektim sizlere. Yarenciğime şu siviti aldık. Bir de şunu aldık. Resim attım. İkisini de çok beğendi. Burada da ne var? Heyben Market'ten şöyle şöyle Vakfıkebir bu şekilde esmer ekmek aldık. Karnabahar tarifi çok isteyen oldu. İnşallah en yakın zamanda yapacağım. Karnabahar aldım. Domates, salata, azıcık biber. Şurada hurmamız var biraz. Bir de yarene şöyle az bir şey kumlu elma aldık arkadaşlar. Bu da sahilde simit almıştık. İkisini eve getirdik. Hindistan cevizimiz var. Yaptığım bardak tatlısından tekrar istiyorlar. Şimdi bunları hemen yerleştireyim. Güzel bir mercimek çorbası yapacağım. Yanına da artık bakalım ne yapacağız. Şimdi BİM'e geldik arkadaşlar da bu hafta araba geçsin de. Leoparlı şu güzelmiş battaniye. Sonra terlikler var. Fincan, cüzdan, çanta, bez çanta, çanta neler geliyor. Bakmak lazım. Cuma günü hem yürüyüş yapalım hem BİM'e bakalım dedik. Heh. Cem Zeytin yeşil gelmiş ama. Şöyle salep var. Barış bak böyle salep var. Alabilirim. Bir bakayım da. Ay bu ne kadar büyük cappuccino. Pudingler.
Bak bu da güzelmiş. Fırça seti. <clears throat> Termal. Bu bedenli mi? Bundan bir tane alsam ben. En büyüğü galiba M L. Bir bakayım da çok da ses yapmayayım. Daha sonra ona bir bakacağım. Şöyle takı dolabı. Nasıl bir şeymiş bu? Şu sırf M L. O yüzden almadım onu da. Bu neymiş? Dudak bakım maskesi. Tövbe estağfurullah. Daha sonra anam çocuklar için ne güzel çoraplar gelmiş. İyi fiyatı da. Büyükler için olsaydı alırdım yarene. Daha sonra çamaşırlar gelmiş. Evet, ertesi günden hepinize selam olsun. Dün beş dakika bir video çektim. Ondan sonra çekmedim. Bugün devam ederim dedim. Bugün de BİM'e gittik. Aktüellere baktık. Şimdi A yüz bir'den bir şey alacağım. Tavuk çıkardım. E, bugün çökertme yapacağız. Yapacağım yani. Dünden çorbam var. Az bir şey bulgur pilavım var. Öyle arkadaşlar. Ben şimdi yüz bir dedim ama şoka geldim. Şöyle suya çantalar. Bu hafta hep böyle leoparlılar gördüğünüz gibi. yüz kırk dokuz T L. Şöyle leoparsız olan var. Bir de şöyle var. Daha sonra şu şekilde bir tava gördüm. otuz santim. Daha sonra araç için şöyle şunlar var. Şu terliklere baktım da şu otuz yedi otuz sekiz. Bu da otuz dokuz kırk. Biri küçük biri büyük gibi geldi. Şuna bir bakacağım ama karar veremedim. Böyle indirimde ürünler var. otuz yedi otuz sekiz bana oldu. Herhalde bunların kalıpları küçük. Şöyle indirimde. He, bunu geçen çekmiştim galiba. Yo, değilmiş, pardon. Öyle arkadaşlar. Şimdi şöyle yüz bire geldim. Aa, bak tam da bitmişti. Ben bunu en son üç yüz almıştım. Şu an yüz doksan dokuz. Ha, içme olarak kullanmıyorum da çayda kullanıyorum ben bunları arkadaşlar. Tukaş'ın zeytini, onu sevmedim. Şöyle gofretler var. Neler var? Tekrar bingo gelmiş yüz kırk dokuza. Ama şu iyi gerçekten. Ben bir de bunu aldım. Bir üç ay oldu herhalde üç yüze. Şimdi eve geldik. Orada terlikleri denediğim için şöyle poşetin üzerine koydum. Bunları sanırım söyledim yüz elli T L'ydi. Aslında Yaren'e diye aldım da. Ya ben ya Yaren giyeriz artık. Şunu da Normalde yoktu büyüğü ama yukarıki BİM'de X large, hatta X X large bayağı bir büyük almışım ama bunlar bedenlerinden bir tık daha zaten küçük oluyorlar. Şu Brita'yı göstermiştim zaten. Salep aldım Kahve Dünyası'nın. E, bunu böyle közlenmiş alıyorum, iyi oluyor. Hemen yemeğin yanına yoğurtluyoruz. Benimkiler seviyorlar. Yine şu zeytinden aldım. Bunu ben seviyorum. Bir tane porçöz aldım evde dursun diye. Bir de şundan aldım. Pınar'ın. Yaren bu ara böyle sandviç yapıyor. Geçen sandviç ekmeği falan almıştık. Bir de böyle bir iki özel bir şey aldım. Onları kaldırdım zaten. Şimdi arkadaşlar e, tavuğu yanlış çıkarmışım. Göğüs çıkardım tekrardan. Ben kemikli çıkarmışım. O hemen çözülmeden onu buzluğa geri attım. Bunları bir yerleştireyim. Eşimle kendime kahve yapayım. Ondan sonra tavuğu güzel keseriz, soslarız. Bugün çökertme kebabı yapacağım tavuklu. Dediğim gibi çorbamız da var. Öyle bakalım arkadaşlar. Dediğim gibi ihtiyacınız varsa şu çoraplar da güzel oluyor böyle kışın. Ben eteklerle, elbiselerle de seviyorum. Şöyle sizlerle beraber bakalım. Bu arada dünkü body'lerim ben Yaren'e resmini atmıştım. Hani alayım mı güzel mi diye. Getirince Yaren böyle kalitesine, kumaşına bayıldı. Hatta bugün o gri olanı giydi. Kısa crop gibi vardı ya. O Collins'inmiş zaten. Dedim haftaya tekrar sana bakarım. Onun siyahı falan var mıydı anne dedi. İyi aldık. O iki yüzdü. Sivit de üç yüzdü. Ana bu X large. Yo gerçi kaldırır ya. Aynen. Bayağı büyük almışım ama olur. Ben kışın seviyorum. Pantolon içlerine, ne bileyim eteklerle, dediğim gibi elbiselerle güzel oluyor. Şimdi buraları halledelim. Şunu alalım. otuz yedi otuz sekiz. Kahve keyfine geçmeden üç tane patatesi böyle ince ince kestim. Suda bırakıyorum. Yemek olana kadar bunlar böyle nişastası iyice çıkacak. Daha sonra ne yapacağım? Havlu peçeteyle kurulayacağım arkadaşlar. İyice kurulayacağım. Sonra bol yağda kızartacağız. Bir arkadaşım kapakta defo görmüş ama ben niye görmedim bilmiyorum. Benim gözümden bazen kaçıyor. He, şurası. Demiş ki o kadar takıntılıyım ki videoda hemen dikkatimi çekti demiş. Yani şöyle çeviririz. Fark etmez ya, ufak bir şey zaten ama bazılarınız gerçekten çok dikkatlisiniz. Tebrik ediyorum sizleri. Neyse bakalım şimdi e, tavuğu da buzlu bir şekilde keseyim. Onu da hemen çünkü <clears throat> pardon baharatlayayım. Ondan sonra bir kahve keyfi yapalım.
Tavuklar da bu şekilde hazır. Bir yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı biber salçası, sıvı yağ ekledim. Kekik, karabiber, kırmızı biber tuzunu ekledim. Yoğurt ekledim söylediğim gibi. Şimdi bunu dolapta şöyle güzel dinlenmeye bırakalım arkadaşlar. Patates de burada. O zaman rahat rahat kahve içebiliriz. Şöyle arkadaşlar ışığımızı da açalım. Aslında salep yapacaktım. Aldım ya. Ama dedim bunu akşam içeriz. Yemek faslına geçmeden, ay gözükmüyor, şöyle yapalım. Dedim bir kahve keyfi yapalım. Barış soda içer misin? Açayım mı? İstemiyor. Genelde zaten yemekten sonra Barış sodayı seviyor. Şimdi arkadaşlarım kahvemizi alalım. Kaşığımızı alalım. Şöyle. Çok beğenen olmuş kavanozlarımı. Daha güzelleri, daha iyileri sizlerin olsun inşallah. Ben de inşallah sağlıklı güzel günlerde kullanırım. Çok yakıştırmışsınız oraya. Bazı arkadaşlar oradaki tahtayı kaldır demiş. Zaten hani o tahtayı kimi kaldırıyorum, kimi duruyor. Ben sık sık değiştiriyorum. Ya şimdi videolarda da güzel duruyor. Bir de Instagram'a böyle tarif falan da paylaşıyorum ya. O zaman da orayı değiştirmek iyi oluyor. Şimdi arkadaşlar açalım. İki tane büyük. Bu fincanlarımı kimler hatırlayacak? Hadi yorumlarda buluşalım. Bu fincanları ben nerede almıştım? Bakayım hatırlayanlar olacak mı ki illaki olacaktır. İki büyük mü, üç büyük mü yapıyorduk bunu? İki büyük yapalım da. Büyük. Hadi bakalım. Evet, kahveler hazır ama bu tekrar bir öttü. Niye öyle oldu? Şimdi Barış oyun oynuyor da. Oyununu bölmeyeyim. Evet, bize afiyet olsun. Hadi bakalım ışıkları kapatalım. Salona geçelim. Barış sesi duydun mu? He Barış. Ya yine öttü. Bilmiyorum ki vallahi.
Temizle mi?
Tekrar temizleyip çalıştırırız. Sarımsaklı yoğurdu yaptım. Dolaba kaldırdım. Şöyle az bir şey yaptım. Buraya da hemen bir parça tereyağı, sıvı yağı yapmış olduğum yazdaki domates sosum. Çünkü şimdiki domateslerle lezzet vermeyecek biliyorum. Biber salçası, domates salçası, biraz karabiber, pul biber. Sosumuz hazır arkadaşlar. Bunu da tekrar yemeği hazırladığımızda ısıtırız. Şöyle çok azıcık bulgur pilavı kalmış. En son akşam Yaren yemişti. Dediğim gibi dolapta da şey var. Mercimek. <coughs> Ay elhamdülillah. Ay hasta olmam inşallah. Hep beraber. Öyle bakalım. Şimdi tavukları tavaya aldık. Kendi suyunu salacak. Güzel nar gibi kızaracak bakalım. Erken geldin Yaren. Yarenlerin de sınav haftası. Bütün gençlerimize başarılar diliyoruz. Allah yollarını açık etsin inşallah. Böyle elim illaki bir şuralara değiyor. En son siliniyor aslında ama neyse bakalım. Kapağını kapatalım. Güzel pişsin. Şöyle kepçede ne kadar <laughs> büyük geldi tencereye. Mercimek çorbamı ısıtıyorum. Gördüğünüz gibi. Kızartma tenceremi çıkardım. Burada tavuklarımız tam Barış'ın istediği gibi nar gibi kızardı. O zaman hemen havlu peçetemin üzerine patatesleri alalım. Şöyle havlu kağıtla güzelce suyunu çıkaralım. Kızartalım. Çökertme kebabımız hazır olsun arkadaşlar. Evet, yemeğimiz hazır arkadaşlar. O zaman bize afiyet olsun. Saatlerimiz sekiz buçuk oldu. Yemeği yediğimiz bayağı bir oldu. Bugün erken yedik. Ee, bir saate yakın mutfaktaydım. Şimdi kızartma da yapınca buraları güzel temizledim. Fayanslara kadar sildim. Yerleri sildim. İşte elimde yıkanacakları yıkadım. Onları yerlerine kaldırdım. Çamaşır vardı. Onları makineye atmıştım. Şimdi kurutmaya attım. Çay demledim. Çay demini alana kadar tencereye mısır falan koydum. Dedim benimkiler sever, mısır patlatayım. Şöyle geldiler ikisi baba kız. Hemen Yaren dedi ki baba baharatlı mısır yapalım. Ne koydular bilmiyorum ama Anlamadım da şu an. Böyle ayırdılar. Ben bilmiyorum, yiyebileceğimi zannetmiyorum ama. Neyse ilk e, bu sadeyi patlatacağım. Sonra baharatlıyı patlatacağım ama daha çayım demini almadı. Tabii o esnada da kurutma biter. Bugün var ya çok bir şey yapmadım gibi ama mutfaktan da çıkamadım. Oturamadım da. Nasıl bir günde anlamadım. Bazen böyle oluyor. Şimdi içeri geçeyim, edit yapayım çay olana kadar. Şöyle bir yorumlarınıza biraz, yani hepsini bitiremem büyük bir ihtimalle. Akşam otururken yazacağım hepsini. O zaman tekrar mutfakta birazdan buluşuruz arkadaşlar. Dökmeseydik. Az gibi geldi gözüme ama bak bereket vurdu. Şimdi bu sade olan. Bunu da bir kaba alacağım. Yerler. Evet. Şimdi hemen baharatlıyı da yapalım. Gönülleri olsun. Buram buram karabiber koktu. Zaten böyle bak ufak ufak da görüyor musunuz? Allah'ım yarabbim. Evet. Şimdi bununla onu karıştırayım arkadaşlar da. Ana tencerenin dibini neredeyse yakmış. Şimdi çayları doldurayım. Duman altı oldu burası. Gerçekten. Oh, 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 oh. Yaren de çay içecek aslında ama. Sorayım öyle doldurayım. Çünkü bazen dolduruyorum içmiyor, bazen istiyor. Oh mis gibi. Şeri şeri Lady'yi açtı Barış. <laughs> Ey gidi eski şarkılar. Ay çok duman oldu ev. Evet, bu baharatlı, bu sade mısırımız, şöyle çaylarımız. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar çay faslı bitti. Bir tek çaydanlığı cifleyeceğim. Bir yarım saat sonra falan e, salep içeceğiz. Çünkü şimdi ilacımı yeni içtim. E, neyse çay içerken hemen Nilgüncüğümü açtım. Nilgünlük Hayatlar birçoğunuz biliyorsunuzdur ama bilmeyenler de varsa hemen şuraya yazacağım. Zümrüt ablama, Nilgüncüğüme selamlar, sevgiler. Benim kavanozlarımı çok beğenmiş Zümrüt abla. Nilgün'e söylemiş al diye. O da annesine hediye almış. Keşke dedim, yorum olarak da yazdım. Hani beğendiğini bilseydim benden sana hediye olarak alırdım dedim. Güzel günlerde kullansın inşallah. Buradan ikisini de öpüyorum. Ee, üzerimde de hazır bu pijamalar varken Instagram'a çekim yaptım. Beni Instagram'dan takip edenler görmüşlerdir ama buradan da söyleyeyim. Bu pijamalardan çok memnunuz. Analı kızlı. Hatta ablamda Elif'te de var. İki rengi var bende de, Yaren'de de. Birini giyiyoruz, birini çıkartıyoruz. İnanın kışın var ya başka pijama giymiyorum neredeyse. Çünkü çok güzel, sıcak tutuyor. Hiçbir şekilde çekme yapmadı. Biz çok memnunuz. Şimdi Trendyol'da güzel bir kampanya var. İsteyen arkadaşlara link bırakabilirim. Pijamayı aldığınızda ikinci pijama bir T L'ye geliyor arkadaşlar. Hatta ben de bakacağım farklı renkleri falan varsa böyle. Buradan da söylemek istedim.
E, ne yaptık? Videomuza dün başladık. Sadece beş dakika çekmişim. Bugün devam ettim. Bugün günlerden salıydı. BİM'e gittik, Şok'a gittik, yüz bire gittik eşimle beraber. Eve geldik. Çökertme kebabını yaptım. Çok güzel olmuştu. Etle de yapabilirsiniz. Ama tavukla da, hani çökertme genelde biliyorsunuz etle oluyor. Ama tavukla hiç yapmadıysanız muhakkak yapın, tavsiye ederim. Değişik ve güzel bir lezzet oluyor. Benimkiler iki türlü de sevdiği için fark etmiyor. Yani etli de seviyorlar, <laughs> tavuklu da seviyorlar. Bugün de bu şekilde karnımızı doyurduk. Günümüz böyle geçti. Mutfakta zaten nasıl vakit geçiyor anlamıyorum. Bir bakıyorum akşam olmuş. Sizler de yazıyorsunuz. Allah rutinlerimizi bozmasın, sağlığımızı elimizden almasın inşallah. O zaman burada da vedamı yapayım. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. Bugünlük bizden bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. İnşallah kısmetse yarın burada tekrar buluşuruz. Hoşça kalın.